Yavaş, yavaş. Açar mısın?
Ay aç aç aç.
Açamıyorum, aç.
Çıkarsın.
Of, tamam.
Hadi. Ay düştü.
Ay, dur.
Heh, sağ olun.
Hazır merkez Okan. Kimsenin birbirinden haberi olmayacak. Ben herkesle irtibattayım.
Sen nereden yönetiyorsun komiserim?
Birilerini yollayayım mı? Akraba ziyaretindeyim. Oğlum ben emirleri izliyorum da emirler beni izlemiyor mu zannediyorsun sen? Dikkat çekmeyeceğiz.
Tam olarak nasıl bir operasyon?
Uzatacağım mı lan daha?
Fikom ya.
Hadi bakalım başlıyoruz. Oh, bak böyle bir şey yok. Sen bunu bir ye, sen bunu bir ye. Hah, açın bakayım ağzınızı. Aç, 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 aç. Bitti. Al bakalım. Bakın travma sonrası stres bozucu bu sarma. Hadi. 7, 7, 7, 5, 2, 0. Oh, bana bak. Senin ifadeni alacağım. Yedim kız kıza sahil maceranızı. Hı. Ne kokuyorsun sen be? Aa, tütsüyle teyennüm almış gibi.
Tamam,
Evet.
Hı?
Ya bu ne ya?
değiştiriyorum üstümü.
İnat ettiniz. Dedim size 30 saniye bize uğrayalım diye.
Sen bunu bir tencere ne zaman sardın?
Kız dün gece sardım. Hiç uyku tutmadı beni. Aydan bizi dükkandan kovar gibi gönderdi ya. Aşırı stres yaptım. Ayağımı soktum buza. Elimi soktum sarmaya. Hayır kocam da dönemedi ki beni oyalasın.
Tamam var ya. Bu ne ya? Hadi anne dondum.
Su ısınıyor annem. Sen elinden ayağından başla, ben geleceğim alıştırmaya.
Tamam.
Ay Efe seni de işinden gücünden ettik. Al bir tane.
Yok ablam ne demek ya?
Al al al.
Ay, ay belim koptu.
Merdivenlerden indirirken tek elle taşıyordu ya.
Bence yapmamalısın.
Abla.
Ay Efe, Allah senden razı olsun.
Senden de razı olsun ama sen korkuttun bak bizi.
Bir nefes alayım dedim.
Yani üst üste geldi her şey, ben endişeleniyorum senin için biraz.
Ya canım sıkıldı. Böyle gittik biraz kafa dağıttık.
İşte ortalık karışık bu aralar. Ne bileyim zaten kaybolan kaybolana.
Şarkıcı kızdan bahsediyorsun değil mi? Alya. Kayıpmış. Teknede ben onun saçını yapmıştım. Çok üzüldüm. Bir şey mi yapmışlar? Buldunuz mu? Sevgilisi miymiş? O hani zengin adam. Emir miydi neydi? O böyle karanlık bir tip gibi hani görünüyor. Hani bastınız ya teknede.
Hı hı.
Yoksa ben onu nereden bileceğim yani? O mu yapmış?
Korkma sen. Ben varım.
Yok. Ne korkacağım? Korkmuyorum da ben Alya içindir dedim yani.
Bulacağız.
Bulun tabii de. Bana bir haber verir misin ablam? Yani bir mesaj, bir şey. Merak ettim ben.
Abla. Sakin tamam benim. Şeyi soracaktım ben sana. Var mı senin bildiğin bir şey?
Yok. Nereden ne bileyim ben?
Ne bileyim. Saçını yaptın ya sen bunun. Hani bir kadın dayanışması, bir ima falan.
Yok yok yok. Hiç öyle bir şey yok yani.
Bir morluk, bir çürük bir şey.
Tövbe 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 tövbe. Hiç öyle bir şey yok.
Tövbe. İyi. Var mı başka bir şey? Yok. Tamam.
Eğer o kadına bir şey olursa herkese söylerim. Hepimizi assınlar.
Ne oluyor? Ağzından bir şey kaçırmadın değil mi? Ha? Sonra Emir duyar, bir bakmışsın soba tütmüş. Sabah cesedimizi bulmuşlar.
Üf! Çekil git başımdan.
Çiğdem! İşim gücüm var hadi.
Bana bak kız. Neden çağırıyor ki seni? Benden bir şey mi saklıyorsun?
Ay ne? Adım çıkmış ya.
Bana bak. Benden sır saklıyorsun sen. Emir de öyle dedi. Bundan sonra benden hiçbir şey saklamayacaksın. Her şeyi bilmek istiyorum. Beni bu işin içine soktun. Bana her şeyi anlatacaksın.
Çiğdem! Sen mi geleceksin ben mi geleyim?
Öf! Çaprazda kaldım ya.
Dört tarafına datsınlar bakalım. Hepsinin başına bizden birer tane adam. Hava kararınca siz de yerlerinizi alın. Ben otelde olacağım. Oradan yöneteceğim sizi. Emir'in yanından.
Şu sobada ne güzel şey değil mi yenge ya?
Kestane olsa daha güzel olurdu.
Evet, odunlukta mı sorgulayacaksın?
Şu şikayet işi. Saat meselesi.
İyi it.
Yiğit. Kayıp.
Niye? Yine birilerini mi dolandırmış?
Onu bilmem de benim içimden bir ses diyor ki sen benim kucağıma düşeceksin.
Bu bir dilek mi? Hayır anlamadım da çünkü hani devlet bana özel şerif mi atadı?
Hobi gibi de düşünebilirsin.
Neyi, kendimi mi? Ha, boş zamanlarında benimle değerlendiriyorsun.
Şimdi bu Yiğit var ya, bu şikayet meselesinden sonra kayboldu. Konuştuğu son konu da sensin. Ben diyorum ki acaba senin bununla alakalı diyebileceğin bir şey var mı?
Ha sen beni bayağı bayağı ciddiye alıyorsun ya. Hayır böyle olacaksa yani o zaman ver rozetini, ceketini, ben şeriflik yapayım.
Tamam olur veririm ama şunu da bilirsen. Şimdi senin şu arkadaşın Ela. Hastaneye ameliyat için ciddi miktarda bir para yatırılmış. Ben diyorum ki kimsesiz kız. Nereden bulunur ki bu kadar para?
Belki define buldum. Ya da ben Robin Hood'um. Evet, zenginden çalıyorum, ihtiyacı olana veriyorum.
Mete de öyle söyledi.
Ne dedi?
Garip bir kızdır dedi, onun dedi yaptıklarına akıl sır ermez dedi.
Başka?
Anlatırım dedi ben sana. Anlatacağım dedi.
Nereye kız?
Şunu açtıracağım.
E getir bana getir.
Şu Mete gibi birileri varsa senin etrafında, yani yetimhaneden güvenebileceğin, birlikte hareket ettiğiniz, eğer ki onlarla birlikte Yiğit'i bir yere kaldırdıysanız bu iş çok fazla büyür.
Aşkım. Şunu açar mısın ya? Ne yapıyorsun sen? Burada mı yatıyorsun akşamları?
<laughs> Evet. Buraya battaniye attılar bana. Ben böyle hop kümeste tavuklarla koyun koyuna.
Hı.
Hı.
İyi olmuş.
Ah, bu şakayı başkasına saklıyordum ama sana kısmetmiş.
Ah. Ya aşkım biz geçenlerde seninle bir yere bakmıştık, hatırlıyor musun? Ama bize küçük gelir demiştik bebek falan da gelince. Kimdi o emlakçı? Dayımın arkadaşı mıydı?
Evet, dayından gelecek hayır Allah'tan gelsin.
Hı.
Onun evini daha yıkmadım ben. Önce o ev, sonra bana ev.
Böyle ev bark yıka yıka mı güçlendi bu kollar ha?
Aynen.
Maşallah sana. <laughs> Ama insan yalnız olunca tabii her işini kendi görmek zorunda kalıyordur.
Ha teyzem çıktın mı?
Giremedim ki çıkayım. Ay sene 2026 olmuş, hala biz su kaynatıp yıkanmaya çalışıyoruz ya.
Of Sezen. Söylenme oradan.
Bir ürperti geldi bana. Soğumuş burası ya. Hadi gelin içeri siz de. Üşümeyin hadi.
Hasbinallah. Ya sen acaba beni darlayacağına bu arkadaşınla mı ilgilensen? Ya yardıma ihtiyacı var gibi duruyor.
Senin derdin ne?
Ben sana derdimi anlattım. Ben sana Ela'nın başına gelen her şeyi bir bir anlattım. Sen bana ne dedin? İlgileneceğim. Sen önce kutsal vazifeni yerine getir. Sözünü tut. Benim gariban arkadaşımın hakkını ara. Ondan sonra gel beni odunlukta sorgula, tamam? Hayırlı işler Şerif.
Abla, çıkıyorum ben. Uğrarım sonra.
Ay ablam menemen yaptım, gel ye öyle git.
Şubede yerim ben. Hadi afiyet olsun.
Aşkım geçerken beni de sana bırak. Ütülerini halledeceğim. Omuzları kan olmuş hep. Elleri kırılasıcalar.
Bana bak. Bunun inşallah yine o psikopat halleri başlamaz.
Hadi oturun.